Bulunduğumuz yer Mersin'in Erdemli ilçesinin Sömek köyü.
Mersin'in Silifke ve Erdemli ilçeleri arasındaki Sömek Köyü sınırında yer alan Athena kabartmasının delik deşik edilmiş halini görüntüleyen eğitimci arkeolog Serdar Kuş tepkisini 2000 yıllık kültürel miras cehalete teslim olmak üzere şeklinde dile getirdi.
Gerçekten çok endişe verici büyük bir kültür mirasımız yine maalesef yok olmak üzere.
Mersin'in Silifke ve Erdemli ilçeleri arasındaki Sömek Köyü sınırında yer alan 2000 yıllık Athena kabartmasının defineciler tarafından tahrip edildiği ileri sürüldü. Mersin'deki tarihi eserlerle yakından ilgilenen ve korunması için çaba gösteren eğitimci arkeolog Serdar Kuş, defineciler tarafından yakın zamanda tahrip edilen Athena kabartmasını görüntüleyerek tepkisini dile getirdi.
Burada dikkatimizi çeken çok ciddi bir olumsuzluk var. O da maalesef yıllar önce bir dinamit lokumu yerleştirmek için hiltiyle delindi. Ve orada uçurularak gövde kısmı, Athena'nın kaya kabartmasının gövde kısmı büyük zarar gördü. Ama çok yakın zamanlarda sayısı şu an 5 tane olmak üzere yeni delikler açılmış ve buralara dinamitler yerleştirilerek tamamının uçurulması hedeflenmiş.